Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA 2023 Kaleci Kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Paris ile UEFA Şampiyonlar Ligi'nde kıyası bir mücadelemiz olacak. En son hangi maçı yaptık? Grup mu yoksa eleme maçları mı bilmiyorum ama Paris ile güzel bir maçımız olacak. Arada böyle zaman geçince unutuluyor. En son son 16 turunda Lyon'u yenmişiz. Bu çeyrek final eşleşmesi. Çeyrek final izliyor musunuz zaten? Çeyrek final mücadelesi Şükrü Saraçoğlu'nda direkt Fenerbahçe Paris mücadelesine gideceğiz. Bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve direkt hızlı bir giriş yapıp maçımıza başlayalım. Şükrü Saraçoğlu'nda yağmurlu bir hava ve rakip Paris Saint-Germain. Yağmurlu havayı severiz. Rakip Paris olsa da üstesinden geliriz hocam. Tahir içeri açtı. Şut kurtarıyoruz. Mbappe hala Paris'te. O kadar yıl geçmiş. Vitinha. Tahir, Mbappe. Mbappe açtı. Kurtarıyoruz. Seken top yine kurtarıyoruz. Müthiş pozisyon yaşadık az önce. Müthiş kurtarışlarla uzaklaştırıyoruz. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Dakika 46. Eric Dier ile gidiyor Paris Saint-Germain. Dier şut açısı yakaladı. Güzel müdahale ve uzaklaştırıyoruz. Dakika 75. 2-0 öndeyiz. Kendi evimizde Paris Saint-Germain karşısında skor ile geliyor Paris. Skor. Mbappe offside'daydı, onu vermemeyi tercih etti. Araya girdik. Ve maç bitiyor. Maçı 3-0 kazanıyoruz Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda Paris Saint-Germain karşısında ve ilk turda çok güzel bir skor elde ediyoruz. Şu anda lige baktığımızda ligde zaten şampiyonluğu elde ettik hocam. Fransa'da müthiş bir atmosfer. Paris ekibi ve Fenerbahçe ekibi harika atmosferle karşılıyor iki takımı da. Çeyrek final ikinci tur mücadelesinde Paris evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. İlk maçı 3-0 Fenerbahçe yenmişti. Bu maçta bakalım Paris kendi evinde neler yapabilecek? Hep beraber onu göreceğiz. Her iki takım da çok iyi hazırlanıyor ve geçen senenin finalisti Fenerbahçe bu sene o kupayı almak istiyoruz. Bu sene gerçekten o kupayı alıp müzemize götürmek istiyoruz. Geçen sene biliyorsunuz o maçı abi final maçını oyna demiştiniz ve tüm maçı oynamıştık ve yenildik doğal olarak. Ve işte bakalım bu sene o kupayı kazanmak istiyor Ali Koç ve Jesus.
Mbappe Paris'te, o da o kupayı almak istiyor. O da henüz kazanabilmiş değil. Bakalım bu maçta kendisini gösterip takımını yarı finale yükseltebilecek mi? Mbappe. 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 Mbappe top hala kendisinde. Mbappe içeriye pas hatası yaptılar. Gayet güzel. Şimdi serbest vuruş kullanacak Paris Saint-Germain Mbappe ile. Mbappe topun başında. Mbappe hazırlandı. Derin nefes aldı. Şutunu attı. Kaleci Berkay'ın üstüne geliyor. Dakika 44. İlk yarıda son anlar. Paris Saint-Germain korner kullanacak. 3-0'ın rövanşında Koopmeiners içeriye kafa vuruşu savunmadan geldi. Berkay bir çıkıştı. Sonra geri döndü. Mukiele. Mukiele atak bitti, tamamdır ve ilk yarı 0-0'lık eşitlikle bitiyor. Şimdi dakika 62. Paris Saint-Germain Mbappe ile tehlikeli atak yakaladı. Mbappe topu kontrol etti. Mbappe, Mbappe çıkıştık ve aldık topu. Dakika 83. Paris o golü istiyor. Eric Dier ile korner kullanacak Paris Saint-Germain. Eric Dier içeriye baktı. Mbappe'ye baktı. Açtı. Savunma araya giriyor. Atak henüz bitmiş değil. Tekrar Eric Dier aldı. Eric Dier. Şut Berkay. Müthiş pozisyonu kurtarıyor ve maç 0-0 bitiyor. Deplasmandan istediğimizi aldık. Ve yarı finale çıkıyoruz. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde. İşte böyle tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Şampiyonlar Ligi'nde kura sonucu belli olmuş. Bakalım rakibimiz kim olacak? Bu kim lan? Fenerbahçe'yi çekiyor. Evet, Fenerbahçe. Fenerbahçe Juventus ile eşleşmiş. Ulan diyordum Juventus olmasın diyordum, gitti Juventus'la eşleşmişiz. UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final ilk ayak mücadelesi. Şükrü Saraçoğlu'nda Fenerbahçe Juventus'u konuk ediyor. Oyuncularımız yorgun ama sorun yok. Yağmurlu hava. Yağmurlu havayı severiz. Yağmurlu havalarda galibiyet almayı severiz. Rakibimiz İtalyan devi Juventus. Onlar da Şampiyonlar Ligi'nde etkili geldi. Her maçı galibiyet alarak geldiler. Ama şimdi Şükrü Saraçoğlu'ndalar. Bu müthiş atmosferde taraftarı yalnız bırakmadı Fenerbahçe'yi. Yağmur falan dinlemediler. Ve bu müziği duymaya geldiler.
Elanga arkasına düştü pas ama topu aldı. Elanga ile geliyor Juventus. Elanga. Elanga kaptırdı topu. Şimdi korner kullanacak Juventus. Elanga ile. Elanga bakıyor arkadaşlarına. Tartışıyorlar herkes. Elanga derin bir nefes aldı. Açtı ortasını. Kafa vuruşu savunmamızdan geldi. Top çıkmadı. Atak bitmedi. Şut açısı arıyorlar. Vlahovic, Ruiz. Vlahovic. Şut. Az farklı dışarı çıkıyor ve penaltı kullanacak Juventus. Dakika 29. Vlahovic. Kurtarıyoruz penaltıyı. Vlahovic değerlendiremedi penaltıyı. Daha ne yapalım? Vlahovic penaltıdan yararlanamadı. Şimdi Elanga geliyor. Vlahovic'e. Vlahovic geliyor. Vlahovic. Vlahovic yine kurtarıyoruz. Berkay'ı geçemiyorlar. Geçemiyorlar. Şimdi Ruiz ile geliyor Juventus. Ruiz. Ruiz dışa çıkarttı. Yine Berkay. Ve maç bitiyor. 4-0. Kendi evimizde Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda Fenerbahçe Juventus'u 4-0 geçiyor. Yani payımız çok büyük. Payımız çok büyük. Rakip kalecimizi, meslektaşımızı tebrik ediyoruz. Gerçekten daha ne yapalım yani hocam. Şampiyonlar Ligi yarı final rövanş mücadelesi. İtalya'da Juventus Fenerbahçe mücadelesine hepiniz hoş geldiniz. 4-0'ın rövanşında Juventus Fenerbahçe'yi konuk ediyor ve kendine ayrılan 3000 kişilik yeri Fenerbahçe taraftarları tıklım tıklım dolduruyor ve bakalım bu rövanş mücadelesinde 4-0'ın rövanş mücadelesinde Juventus Fener'i 5-0'lık 6-0'lık gibi galibiyetle yenip bir üst tura çıkacak mı? İtalyan taraftarlar coşuyor. Vlahovic verdi Chiesa. Elegna Goretzka. Şut açısı Vlahovic kurtarıyoruz. Aferin. Dakika 66'yı geçtik direkt. 1-0 öndeyiz. Juventus karşısında deplasmanda Ruiz ile geliyor Juventus. İçeri yine çıktık. 3-0 oldu hocam. 3-0. Daha ne olsun? Daha ne olsun? 3-0 oldu. Chiesa ile geliyor. Aldık ve 4-0'lık skorla finale yükseliyoruz. Finale yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi finali. Fenerbahçe. Bakalım bir sonraki rakibimiz, finaldeki rakibimiz kim oluyor?
Göstermedi. Finaldeki rakibimiz Valencia. Valencia. Final rakibimiz Valencia hocam. Bunların hepsini geçiyoruz artık. Lig önemli değil. Beklenen an geldi. UEFA Şampiyonlar Ligi final mücadelesi. Geçen senenin finalisti Fenerbahçe bu senede finalist ve bu sefer tek fark rakip Valencia. Geçen sefer farklı takımdı. Valencia değildi. Normalde hocam oynardık. Ama geçen sene bir ders aldık, tecrübe edindik. Oynadığımızda kaybediyoruz. Maalesef önemli anları oynuyoruz ve final mücadelemize, UEFA Şampiyonlar Ligi final mücadelesine hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Müthiş maç. Hangi stadyumda bilmiyoruz ama güzel stadyum. Estadio Benfica, Portekiz'deki müthiş maç. Final, devlerin finali. Fenerbahçe, Valencia. İki takım da bu yolaya zorlu yollarla geldi. İki takım da bu kupayı istiyor. Ve bu müthiş atmosferde son kez sizlerleyiz bu sezon. İki takım da kupayı istiyor. Valencia, Fenerbahçe. Dakika 8, Valencia geliyor. Cho ile. Cho diyeceğim ben ona. Cho topu aldı. Cho geliyor. Cho geliyor. Vurdu, kurtarıyoruz. Şimdi tekrar Cho ile geliyor. Rakip uzun topla Cho'yu Fenerbahçeli bir bekçisi Berkay ile karşı karşıya getirtiyor. Cho yine Berkay. Daha ne yapalım? İki pozisyon, iki kontratada böyle etkiledik. Dakika 32. Lino. Lino. Cho yine kaçıyor bak. Kudus. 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 Topuk pası Lino. Lino aferin. 1-0 öndeyiz hocam. Dakika 43. İlk yarıda son anlar. Cho geliyor. Cho geçemez ya. Alır onu bizim adam. Geri döndü Sangare. İleriye Sanchez'e. Renato Sanchez'e doğru aferin. Dakika 87. Dakika 88. Haydi. Haydi. Yemeyelim gol. Lino ile geliyor. Lino. Geriye döndü. Aferin. Ve kupa Fenerbahçe'nin. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe. Geçen sene olmadı. Bu sene oldu. Fenerbahçe Valencia'yı 2-0 yenerek kupanın sahibi oluyor. Şampiyonuz. Ve Fenerbahçe kariyerimizde Şampiyonlar Ligi kupasını da alıyoruz.
Müthiş sevinç. Şampiyonlar Ligi kupasını kazanan ilk Türk takımı Fenerbahçe oluyor ve bu da bizim sayemizde hocam. Kupa töreni. Berisha. Onun da gollerinde çok büyük etki var ve işte o müthiş kupa. Keşke kupayı biz de kaldırabilsek ama Dunk kaldıracak. Şunu hocam bir resim çekelim. Sizler de bu resmi görmek istiyorsanız erkenden Instagram'dan Batum Berkay Instagram hesabından beni takip etmeyi unutmayın gençler. Sizler de hemen o sayfadan kendi kişisel hesabımdan beni takip ederek böyle şeyler görebilirsiniz. Bakın müthiş kupa. Müthiş heyecan. O kupayı alıyoruz ya. Neyse biz fazla çıkmadık ama olsun hocam. Aldık o kupayı. İşte böyle sevinip bağırıyoruz. Oo, güzel. Tam kupayı kaldırdığında patladı ya. Müthiş, müthiş gösteri. UEFA Champions League şampiyonu Fenerbahçe. Arda Güler, bu genç yaşında o kupayı aldın ya. Sen de hadi iyisin. Ve ileri diyoruz hocam. Bölümümüzün de yavaş yavaş, hatta yeni sezona geçelim ya. Yeni sezona geçelim. Bakalım bizi takım isteyecek mi artık ya? Şampiyonlar Ligi kupasını aldık. Hala bir takım istemiyor bizi. Kritik kurtarışlar yaparak. Normal kupa mı? Normal kupa ne? Ha. Ziraat Türkiye Kupası mücadelesi Galatasaray'la final mücadelemiz var. Normalde yapardım da yapmayacağım ya. Onu da hadi Galatasaray'a alsın. Kupayı aldık. Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Hadi Ziraat Türkiye Kupası'nı da Galatasaray alsın. Simüle et diyoruz ve simüle ederek maçı 2-1 yeniyoruz. Süper Lig şampiyonu, Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu, Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Şimdi ne kaldı? Şey var. Ne deniyor ona? Süper Kupa mücadelesi var. Onu da artık bilmiyorum kimle yapacağız. Süper Kupa mücadelesi yapmayacağız ki. Yapıyoruz mu? Ama yapılıyor ya. Bir şey oluyordu. Hem şampiyon biz olduk hem Ziraat Türkiye Kupası'nı bir de aldık ama yine Galatasaray'la yapacağız. Sezonun sonu diyoruz hocam. Sezonun sonu diyoruz. İlerliyoruz. Ve bu sezonu da bitirerek yeni sezona geçiyoruz. Bir sonraki bölümümüzde bakalım neler olacak.